Bunları da ben yetiştirdim.
Merhaba sevgili Demirelli Emlak, İbrahim Demirelli Emlak izleyicileri. Hepinize sevgiler, saygılar, hayırlı Ramazanlar değerli izleyiciler. Bugün günlerden Manyas dedik. Balıkesir ili Manyas ilçesine 7 kilometre mesafede Salur Mahallesi'ndeyiz değerli izleyiciler. Salur Mahallemiz daha önceki videolarımızdan hatırladığınız gibi belediyelik bir mahallemizdi. Büyük bir mahallemizdi. Sağlık ocağı, lisesi, jandarması, pazarı. Pazarı günleri ne günler olur abi?
Perşembe, bugün pazar. Bugün
Bugün pazarı varmış. Pazarı perşembe günü kuruluyormuş değerli izleyiciler. Sağlık ocağı, her şeyimiz burada mevcut. Nalburundan tutun lokantasına kadar her şey burada bu mahallemizde var. Mahalleden ziyade belde burası değerli izleyiciler. Şimdi evimizin ön cephesindeyiz. Evimizin ön cephesi ve arka cephesi ya da arka cephesi, ön cephesi, her iki cephesi de yola cephe değerli izleyiciler. Hemen evimizin ön tarafında bakın. Burada bir ceviz ağacımız, zeytin ağacımız. Hemen burada
badem.
badem ağacımız. Bunlar sana mı ait abi?
Bana ait.
Evet değerli izleyiciler, evin ön tarafında ekili badem, ceviz ve zeytin ağaçları bu eve ait olduğunu söyledi. Mal sahibi de burada zaten. Hemen burada da girişte de bir üzüm asması var. Şimdi evimizin önce bir arsasına girelim. Arsasını bir çekelim. Ondan sonra da evimizin içerisine gireceğiz. Hep birlikte evimizde göstereceğiz değerli izleyiciler. Araba da var. Bakın sevgili takipçilerimiz, hemen buradan girişten sağdan gördüğünüz gibi zeytin ağaçlarımız, şeftali, üzüm, zeytin, erik,
Angelika kaliteli erik.
fuji. Efendim abi?
Angelika kaliteli erik.
Angelika kaliteli eriğimiz var diyor. Bakın değerli izleyiciler, göründüğü gibi hakikaten de büyük erikler olmuş. İnşallah yetişirsiniz bunları toplamaya. Bakın sevgili takipçilerimiz.
Bunları koparıp dalından yemek.
Zeytinlerim süper.
Bakalım kime nasip olacak. Zeytinler ne zeytin abi? Onu bir söyler misin izleyicilerimize?
Gemlik.
Gemlik zeytiniymiş. Evet.
Ve
Yani bu yağlık mı oluyor, sıkmalık mı oluyor, yemelik mi oluyor?
yemelik.
Ha, yemelik oluyor.
Yemelik yani. Gemlik yani.
Yemelik oluyor. Tamam.
Birinci sınıf hani kalite. Ben Marmara Birliği'de ortakım zaten.
Evet.
Benim bir zeytinliğim daha var orada.
Ha.
O 3,5 dönümlü.
Tamam. Tamam.
Yani onun için bunları da yetiştiriyorum.
Buradaki zeytinler tam yemelik diyorsun ve gemlik kaliteli zeytin.
Hem yağ çıkarttır hem yemelik zeytin.
Duydunuz, duydunuz sevgili takipçilerimiz.
600-700 kilo zeytin garanti veriyor.
İster yağlık diyor, ister sıkmalık, isterseniz yemelik yapın diyor. Çok güzel kaliteli zeytinlerim diyor değerli izleyiciler. 16-17 çeşit zeytin ağacı var. Hemen burada girişte bakın bir indirme gibi, kuruluk gibi var.
Onu yıkacağız ya.
Bunu yıkacağım, kaldıracağım diyor ama satılırsa diyor alan kişi ister yıkar ister diyor tamir tadilat yapar kullanır diyor. Burada bir odunluk, kömürlük gibi bir ardiye gibi bir yer varmış. Hemen bahçemize ilerlediğimiz zaman bakın solda bir kilerimiz var burada. Salçalarını malçalarını burada işte toplamış.
Bu zeytin ayırma makinesi. Bunu da vereceğim yani.
Zeytin, evet bakın sevgili takipçilerimiz. Şimdi burada gördüğünüz, izlediğiniz ne varsa açalım abi, görsün izleyicilerimiz de.
Açayım mı?
Gördüğünüz, izlediğiniz ne varsa her şeyi bırakacağım gideceğim diyor. Yani söyleyeceğimiz fiyata buradakilerin hepsi dahil. Yani bir tek buradan bir şey almayacağım diyor. Bir tek kendi şahsi kıyafetlerimi alacağım diyor. Başka da onun dışında bir tek toplu iğne dahi götürmeyeceğim diyor. Buradan zeytininizi toplayacaksınız diyor. Getirip bu makinede ayıracaksınız diyor. Bakın görüyorsunuz zeytin ayırma makinesi. Bunu da yok yok yeterli abi.
Açayım mı?
Bunu da bırakacağım diyor. Alan kişiye kullansın burada diyor zeytinleri toplayınca. Hiçbir şey götürmeyeceğim diyor değerli izleyiciler. Burası evimizin arka giriş kısmı. Bakın burada bir şöminesi var, güzinesi var.
Burada kontenimiz var yani. Yazın kızartma mızartma.
Yazın kızartmamı yapıyorum diyor. Mangalımı yapıyorum burada diyor. Burasını kendime ait bir yer yaptım diyor değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi. Zeytin, zeytin maşallah yer gök zeytin. Evimiz gördüğünüz gibi tuğla mı bu, pirket mi, kerpiç mi?
Tuğla oğlum. Tuğla. Yığma tuğla.
Tuğ.
Kara tuğla.
Burası yığma tuğlaymış değerli izleyiciler. Bakın evimizin çatısı var. Akma kokma yok. Biraz sonra zaten göreceksiniz. İzleteceğim hepsini değerli izleyiciler. Şöyle bahçemizde burada yoksa kuyu mu var? Ne var burada abi?
Yok oğlum bu kuş şey mi?
Bu ne?
Orada su sayacı. Su sayacı.
Su sayacı, evet tamam.
Oğlum.
Bahçemiz normal şebeke suyu var.
Elma bu çok harika bir elma.
Bak burada bir elma ağacımız da varmış değerli izleyiciler. Üzüm asmamızı hemen gösterelim burada. Hemen burada da elma ağacımız ne güzel çiçek açmış. Çok güzel elma yapıyordu. Kırmızı elma mı?
Ekşi şeker için yani şeker hastaları için birebir.
Şeker hastaları için birebir diyor. Ekşimsi elmamız burada sevgili takipçilerimiz. Görüyorsunuz. Burası mutfak. Sonradan ilave ettim burasını yaptım diyor. Şimdi hep birlikte evimizin içerisine doğru ilerleyelim. Ve evimizin içinde güzelce siz takipçilerimize, izleyicilerimize çekimini yapalım değerli izleyiciler.
Burada hemen bir
Giriş işte.
giriş, veranda gibi, balkon gibi, köy balkonu. Hemen burada bir demir kapımız var.
Ya ayakkabılık değil de sonra burasını böyle şey yaptık.
Bakın burası giriş hol sevgili takipçilerimiz. Görüyorsunuz. Tavanlar plastik lambir kaplama. Ve buradan bu şekilde evimize Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir holümüz var, salon. İki tane çekyatımız sığmış rahatlıkla bakın. Gayet kullanışlı. Hemen sol tarafta sobamız da var. Görüyorsunuz.
Burası banyo.
Sağda mutfağımız. Oh oh oh. İftarlıklar da hazırlanıyor. Mis gibi kokuyor.
Hoş geldiniz.
Bereketli olsun anam.
Hoş geldiniz oğlum.
Hoş gördük, hoş gördük. Mutfak dolaplarımızı görüyorsunuz. Anam az geri çekilir misin? Şöyle ben bir çekeyim. Azıcık hemen geri gelirsen.
Gel gel yanacığım.
Çok az. Heh.
Böyle mi çekilelim?
Şöyle.
Aha.
Heh, tamam oldu. Yetti yetti. Bakın değerli izleyiciler, mutfak dolaplarımız da kullanışlı. Fena değil. Gördüğünüz gibi geniş bir mutfağımız var burada. Gayet kullanışlı ve bahçeye bakıyor. Bakın değerli izleyiciler. Harika bir manzarası var.
Misafirlerimiz gelecek.
Tamam anacığım, sen işine bakabilirsin. Ben çektim. Buradan hemen çıktığımız gibi ve arka taraftan giriş kısmında yine burada geniş bir salonumuz var. Bakın bir tane üçlü, bir tane ikili ve iki tane de tekli rahatlıkla almış. Hemen burada girişte sağda bir odamız da var.
Burası yatak, burası işte misafir odası gibi bir şey.
Evet. Görüyorsunuz tavanlarda hiçbir sızıntı, akma, nem, rutubet yok değerli izleyiciler. Gayet odaları geniş, kullanışlı. 4'e 4, 3'e 4 gibi. Burada banyom var abi orada.
Banyo var onun.
Evet görüyorsunuz burası yatak odası ve ebeveyn banyosu da içinde. Tavanlarını çekiyorum size değerli izleyiciler. Bakın burada girişte dedik. Burası o zaman ne oluyor? Bir oda burada var. 1, 2, 3 oda burada var. Bir oda orada var. 4. Bir de mutfak 5.
5.
4 oda, bir mutfak, bir banyo değerli izleyiciler. Gördüğünüz gibi 3+1 evimiz. 3+1 alacağım.
Önden alacak mı İbrahim?
Burası neydi abi?
İşte o iki, biz buraya da yaptık. O iki şeydi de bloktu. Buradan giriş oluyor biz. Buradan da giriş oluyor banyoya.
He tamam.
Ha.
Giriş burası yani, tamam.
He, he.
Anladım anladım tamam. Evet değerli izleyiciler, şimdi ön cephemize.
Ayakkabılarını getireyim mi?
Heh vallahi sana zahmet abi. Ön cephemiz bakın. Burada da yine bir balkonumuz var. Harika. Kullanışlı.
Burası da evimizin ön cephesi. Burada hemen girişte bir balkon var. Şöyle aşağıdan çekeceğim. Daha güzel anlayın değerli izleyiciler. Yalnız maşallah zeytinlerin çok güzel babı. Çok güzel bakmışsın zeytinlere. Bakın değerli izleyiciler. Burada balkonumuz, verandamız. Yine aynı şekilde zeytin ağaçlarımız ve çıkış.
Çıkış burada.
İster giriş, ister çıkış, ister buradan gir, ister arkadan gir.
Bu ya.
Her iki cepheden de yolu var. Evimizin ön cephesi değerli izleyiciler. Bakın görüyorsunuz. Evimizin ön cephesi ve gireceğimiz kısımda arka cephesiydi. Burada Balıkesir ili Manyas ilçesine bağlı Salur Mahallesi'nde 680 metrekare arsa içerisinde betonarme bir evimizi tanıttık sizlere. Evimiz 3+1, çatısı var. Elektrik suyu bağlı. 680 metrekare arsa içerisinde yaklaşık 130 metrekare evimiz, 16 tane zeytin ağacımız, elma ağacımız, üzüm asması. Fuji ilk defa görüyorum, ben duyduydum ama görmek bugüne nasip olmuş. Fuji'ymiş. Bunlar da olunca inşallah bunları koparıp yemekte nasip olur. Siz de bu harika bahçeye sahip eve görmek, izlemek istiyorsanız 0539 783 68 0 Gönen Demirelli Emlak YouTube kanalımıza abone olarak bizi takip edebilir, izleyebilirsiniz değerli izleyiciler. Burası Gönen ilçe merkezine 25 kilometre, Manyas ilçe merkezine 7 kilometre. Mahallemizin hastanesi, sağlık ocağı pardon, okulu, jandarması, alışveriş yerleri, bakkalı, marketleri, nalburları, lokantası, kahveleri, camileri, her şey mevcut değerli izleyiciler. Burası belde bir yer. Tekrar bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizimle kalın. Hoşça kalın değerli izleyiciler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.